Cumhuriyet Bayramı mesajın ne alalım?
Cumhuriyet Bayramı ile ilgili mesajım şudur.
Şudur, mektup mu yazıyor?
Allah herkesin kalbine göre versin.
Ne? Dostlarım herkese yeni videodan merhaba. Biliyorum bana bence çok kızgınsınız. 3 haftadan beri video yapmadığım için. Hani YouTube videosu olarak diyorum. Shorts atıyorum. Bugün de hazır Cumhuriyet Bayramı iken güzel bir vlog çekmek istedim. Hatta biraz makyaj yaptım. Bilmiyorum beğendiniz mi ama İstinye Park'a gidiyoruz. Bu arada Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. İlk ya tam bugün için bize için savaşmış. Silah arkadaşları savaşmış ve bugünü bizlere armağan etmiş demek istiyorum. İnşallah nice yüzyılları, 200 yılları beraber kutlarız. Coşkulu, özgürce bir şekilde öyle başlamak istiyorum. Öyleyim, birazdan İstinye Park'a gideceğiz. Orada da böyle bayağı bir orkestra var. Dedik çok uzağa gitmeyelim. Hani çok kalabalık oluyor bugün diye. Öyle güzel bir hafif bir makyaj yapmak istedim. Ve vloglamak istedim bugünü. Bayağı elimde vlog video var bu arada. Ama birkaç haftadan beri paylaşmadığım için böyle özel günlerde de video çekmeyi, koymayı çok seviyorum. Bunu da en geç yani yarın, yarın olmasa öbür günü koymaya çalışacağım. Öyle umarım. Gösterileri falan çekmek istedim. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz falan onları göstermek istiyorum. Yani vloglamak istedim kısacası. Çok uzun bir video olduğunu biliyorum ama olabildiğince böyle çok uzun tutmamaya çalışıyorum ama çok kısa da tutmak istemiyorum. Özlemişsinizdir diye düşünerek öyle. Bir kırmızı bir tişört giydim ama böyle bir 29 Ekim'e yönelik bir tişörtüm yok. Bir ara alacağım ama. Şöyle üstümü göstermek istiyorum. Şöyle Toby'nin bir kırmızı tişört vardı, onu giymek istedim. Altıma da Oysho'nun bu eşofman, pantolonumuzu eşofmanı giymek istedim. Şöyleyim yani. Bu da ceket aldım üşürüm diye. Biraz üşüyorum çünkü ben biliyorsunuz. Öyle yani. Makyajımı da göstereyim istedim. Böyle. Asansörü çağırıyorum. Annem bekliyoruz. Annemleri de çekerim. Belki bugün şeyde gidebiliriz. Siz de tabii daha önceki vloglarda izlemediniz ama koymadığım için. Ama Reels Shorts kısmında eklemiştim. Sevdiğimiz belki bir yere gidebiliriz bugün İstinye'de. Hadi bakalım. Bayağı kalabalıktır bugün diye düşünüyorum. Kendimi bayağı beğendim yalnız. Öyle. Çıkalım. Şarjım az kalmış. Onu şarja takacağım. Powerbank'imi yanıma aldım. Öyle beraber güzel bir gün geçeceğiz. Siz nasıl, ne yapıyorsunuz bu arada? Severek izliyor musunuz vloglarımı bilmiyorum ama ben çok severek çekiyorum ama bu ara gündemden dolayı çok çekemedim. İçimden video atmak istemedim daha doğrusu. Birkaç kere çekmiştim daha önce ama öyle. Ama 1053 abone olmuşuz. İnşallah bu videoyu koyduğumda 1060'ın üstünde olmuş oluruz. Neyse. Anneciğim nasılsın? Mutlu musun bugün? Cumhuriyet Bayramımız.
Çok şükür bugün Cumhuriyetimizin 101. kuruluş yıl dönümü.
Evet.
Bu güzel günü, bu güzel vatanı bize armağan eden Büyük önderimiz Atatürk'ü saygı ve minnetle anıyoruz.
Evet, silah arkadaşlarından aynı şekilde savaşan kahramanlarımızı minnettarız ona.
Aynen, aynen. Bu güzel hayatı ona minnettarız. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Aynen. Ama belki kırmızıları giymişsin.
Evet, giydim.
Cumhuriyet Bayramımızda.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Evet. Başka? Dışarısı nasıl kalabalık anlatamam dostlarım size şimdi daha durağına geldik. İstinye'ye gideceğiz. İstinye'ye. Söylemişim. Yakın bu arada Balçova'da. 40 dakika falan. Şu an ama İstinye'nin ilk vlogu olacak galiba yanlış hatırlamıyorsam. Daha önce bir vlog çektim ama o şeyde kaldı. Yani daha önce çektiklerimde. 5. Binelim mi? Binelim bence. 8'e mi binelim? 8 gelebilir. Yani daha önce çektim. Geçen haftalarda falan. 2-3 hafta olmuştu. Ama bunu yani daha önce koyacağım artık. Yaz vlogları, bir sürü vlog vardı ama umarım sesim duyuluyordur bu arada. Seste bazen sıkıntı olabiliyor biraz dışarı çektiğimden. Çok böyle gürültülü yerde çekmemeye çalışacağım. Şimdi geldim İstinye'ye ve size 2-3 tane tatlı göstermek istiyorum. Şu tatlıya bakar mısınız ya? İnsanlara çekemiyorum ama şöyle göstermek istiyorum. Uyuyorlarmış mışıl. Hava çok güzel. Çok hava da değil gibi. Ama çok tenha da değil gibi göremiyorum şu an. Şöyle İstinye'yi göstermek istiyorum. Galiba yorumlarda yazın. Hatırlamıyorum tam. Ben İstinye'de daha önce vlog çekmemişim diye hatırlıyorum.
Satışı koydum, ben seni çağırdım gelmedi.
Her zamanki gibi annemler önden gidiyor ve ben arkalarında video çekmeye yetişemedim. Çok böyle geniş şeyde çekemedim ama az çok gösterdim. İçeri giriyorum şimdi. Saat 3'te başlayacaktı o orkestra. Umarım yetişmişizdir. Saat 2.30'a geçiyor. Bayağı kalabalık güvenlik. Başladı. Bizi beklemiş. Daha tam başlamış galiba. Bayrak verdiler bu arada. Aşağı indik arkadaşlar, oturuyoruz şu anda. Bayağı güzel bir atmosfer var. Bayramda dışarı çıkmak da bayağı bir şey oldu. Böyle bir Cumhuriyet Bayramı'nda böyle daha böyle şey oluyor. Şen oluyor. Sadece şu çıkmasın. Şey bitene kadar en azından. Atımızı çekeyim böyle hazır sahnede kimse yokken. Reels'de çekiyorum bu arada bir yandan. İkisi de şey yapacağım. Reels akşama atarım, bunu da yarın atarım diye düşünüyorum.
Kutlama konserimize hoş geldiniz. Ve sezginin eşliğinde, sevgili orkestramız Olten Brass Band'in eşliğinde, sevgili koromuz Olten Solist Koro'nun beraber seslendireceği marşlarla devam ediyoruz. Hepinize coşkuyla katılımlarınızı bekliyoruz. İyi seyirler diliyoruz.
Arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz ama bayrakları havada görmek istiyoruz. Parla.
Dostlarım şimdi konser bitti, orkestra. Yani gerçekten hayatımda izlediğim en güzel şeylerden biriydi yani. Müzikler muhteşemdi. Özellikle o Parla, o memleketin şarkısı zaten çok duygulandım biliyorsunuz. İzmir'in Dağları şarkısı. Gerçekten o da çok güzeldi. Ve en çok ben Fikrim İnce Gülü'ydü ama bir daha söylediler. Başka bir yere de yetişmeleri lazım. Gündoğdu Meydanı'nda söyleyeceklermiş. Çok güzel, bilmiyorum. İzmirli takipçilerim var mı İstinye Park'ta? Bu konseri izleyen, bu orkestrayı izleyen, dinleyen. Ve opera da vardı. Yani gerçekten enfesti yani. Bilmiyorum. Çok böyle şey coşkulu hissettim. Bir an hüzünlendim şarkılarda falan ama gerçekten güzeldi o şeyleri koymaya çalışacağım buraya ama telif yer miyim bilmiyorum. Umarım sesini duyuluyordu bu arada. Şimdi bir şeyler yapacağız sanırım. Ve size şuraları göstereyim. İşte parktaki o pazar yerindeyim ama bir Berat'a bakacağım. Bir şeyler yiyelim diyoruz. Evet dostlarım. Tekrar Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun demek istiyorum. Nice 100'lü, 200'lü, 300'lü, 500'lü yıllar inşallah. 300 yılları, 200 yılları bilmiyorum biz görür müyüz ama en azından bizden sonraki nesiller umarım 200. 300. yılları görür. Ve güzel Cumhuriyet bayramları, nice bayramlar yaşarız. Yukarıdaki yemek şeylerine bakacağız. Çekemedim ama hemen hızlı çıktım için onlara baktım. Asansör çağırıyorum. Bayağı kalabalık bu arada. Aşırı ama açıktık ya. Annemler başka bir yere bakıyor, ben de başka bir yere bakıyorum. Şuraları böyle göstereceğim, bayraklar falan aslında çok güzel. Çok fena görünüyor yukarıdan bakınca, şöyle bayraklar var. Pancho ürünleri kadar bayrağı da küçük tutmuş. Cop Shop var. Şöyle göstereyim. Şu an gözüme girdi Cop Shop. Bayrağı böyle aslında. Cop Shop'ta da aslında hamburger falan yiyebiliriz. Annemler bir şefe baktım ellere falan.
Arkadaşlar her yer o kadar pahalı olmuş ki. Bir hamburger mesela 405 lira. Çok fena. Şimdi Günaydın'a bakacağım. Bakıyorum. Doyurucu ve hani güzel olsun istiyorum. Bu arada fiyat listesini göstermek istiyorum şey. Günaydın'ın aşağıdaki o restoran kısmı değil, biraz daha böyle hani uygun fiyatlı bir yeri. Yani böyle çok şey taraf değil. Direkt buradan alma gibi. Köfte dönercisi yani. Şöyle görselleri. Bu da fiyat listesi oluyor. Şöyle yani. Yani şu devirde mantıklı olarak fiyatlarına bakmadan hiçbir yere asla geçmiyorum. Yani hani tam biliyorum az çok aşağı yukarı ne fiyatları olduğunu gideceğim mekanın ama belli olmuyor. Bazen sen en uygun dediğin yer en pahalı yer oluyor. En pahalı dediğimiz daha uygun fiyatlı oluyor. Annemleri gördüm şimdi. Tabii kalbimizin götürdüğü yere gidiyoruz. Vedat döner yerine gidiyoruz. Günaydın'dan da vazgeçtik dedik. Adam haklı, Vedat'a inelim orada dedi. Günaydın kötü değil bu arada ama ne bileyim. Beyaz. İstinye'de en kalabalık yer zaten yemek yerlerinde. En oluyor. Buraları göstermek istiyorum. İstinye Pazar yerinin olduğu yere. Biz buradan geçiyoruz arkadaşlar. Alaçatı lokantası, Antep baklavaları, Midye zane, pardon, zane kokoreç. Alaçatı lokantası. Burada Favori diye bir yer var bu arada. Şöyle menüleri var. Şöyle göstereyim. Şöyle bir ortam var ya. Çok tatlı bir ortam var. İmren. Bizim en sevdiğimiz yerlerden biri. Ve şuradan sokağa geçince Vedat karşılıyor bizi. Bu da Şekerci Caferoğlu. Benim en mekanda en sevdiğim yerlerden biri. Öyle. Kalbimin götürdüğü yere geldik arkadaşlar. Annemize teşekkür ediyorum buradan. Çok özlemişim. Bayağıdır gelemiyorum. Gerçekten fiyatlar acayip zamlı. Ama bir şey söyleyeyim mi? Aşağı yukarı böyle her işletme yarışma halinde. Her yerde aynı. Et döner 320 yani. 320.
Bir tane daha alalım.
Ay, çok heyecanlıyım. Çok güzel bir gün gerçekten. Kenan Doğulu konserine giderim mi diye düşünüyoruz. Kenan Doğulu konseri. Ben de çok kalabalık ama bakacağız artık. Ama bir konserlerim de size yani. Ya da ayrı bir vlog yapabilirim bilmiyorum. Şimdi salatamız, soğanlarımız geliyor. Arkadaşlar ben normalde hiç evde salata yiyen biri değilim. Ama nedense Vedat'ta yiyince gerçekten çok severek yiyorum. Gerçekten çok lezzetli yapıyorlar. Ve gelin buraya. Güzel. Çok seviyorum. Umarım sesim geliyordur. Bu arada yazar mısınız? Geliyor mu sesim? Bazen dışarıda çektiklerim duyulmuyor diyorlar. Elimden gelince yüksek sesle konuşmaya çalışıyorum. Öyle. Gelenleri gösteriyorum. İşte şöyle bir salata yani. Soğanlarımız, ayranlarımız. Böyle. Burada da birer parça. Yoruldun mu? Sen? Nasıl bu konser?
Çok güzel, harikaydı.
Yoruldun mu?
Mükemmel. Ha, hiç yorulmadım.
Ben de.
Gerçi oturduk yani, yorulacak şey olmadı bile. Bir yerde yukarı çıktık geçtik ama kalabalık böyle. Arkadaşlar hazır mısınız? Allah'ım sana geliyorum. Tadımı sizle beraber yapmak isterim. Şöyle biraz. Biraz soğan. Normalde maydanoz içemem. Burada onu da yerim. Böyle durum yaparak yerim. Şimdi şöyle yumurta yapacağım. Bugün de çok şükür çok güzel gerçekten. Gelmenizi tavsiye ederim. Çay yokmuş galiba. Birazdan kalkacağız. Ama güzel doyduk yani. Yani umarım keyifle izliyorsunuzdur biliyorum. Kesin nasıl olmuş yorumlara yazar mısınız? Ben yüzümdeki akne izleri falan var ama yapacak bir şey yok. Ben ödedim dostlarım, kişi gösteriyorum. Yani gelmek isteyenler için. Şimdi de makroya geçiyorum. Böyle bir etraf çekeceğim onları da unutuyorum çekmeyi. Burası Vedat zaten. Açıldı ya. Makro sanatında burası. Burası da İstinye Kahvecisi. Şöyle bir ortam yani. Kalabalık bugün. Herkes herkese çarptı. Arka bakları göstermek istiyorum. Bir gün eve video çekmek, makyaj videosu çekmek istiyorum. Happy Halloween. Cadılar Bayramı temasına özel. Belki YouTube'da çekebilirim bunu yakında zaten. Herhalde 31'inde mi oluyordu? Gerçekten hep böyle bir çok böyle bir kalabalık bir arkadaş grubum olsa ya da böyle bir parti falan katmak isterdim yani. Böyle bir kostüm falan giyip makyaj falan yapıp. Ama tam şey makyajı. Cadılar Bayramı makyajı. Tam doldurma şeyine bakıyorum. Çok değişik markalar var. Keci diye ama değil benim aradığım. Bir tane kız var böyle deneme videoları çekiyor. Ama onun paylaştığı bir şey vardı. Burada satılıyor ama bulamadım. Dondurma meraklılarına göstermek istiyorum.
Movenpick bir de Catch diye bir markanın olması var mı? Bunlar da meşhur olan bir tane vardı. Tam koyarım şeye fotoğrafını ama ben de bulamıyorum. Sushi'ler, ay bu arada sushi'ler 10 lira zam yapmışlar. Çok saçma. Arkadaşlar bu arada sushi dolu. Şu sushi'lerin denemesine. Galiba şu olan. Ama bence şu daha güzeldir diye düşünüyorum. Ama çok aynı tarz sevmiyorum ben. Şu bizim elimizde. Geçen hafta 189'u şimdi 200 olmuş. Şu sushi wraplarını da denemek istiyorum. Şu galiba onun hangisi fiyatı bilmiyorum. Yani bence şey wrap. Şu olan şu. Serdim. Ama çok küçük gibi geliyor ya. Minnacık. Ama fiyatına göre iyi. Sandviçleri bir kere farklı bir markanınki demiştim. Otobüsteyken Pamukkale servis'e bayağı iyiydi. Aa buldum buldum. Tada'nındı. Tada'nındı evet. Öyle bir şeyler var. Arada bir tane çok pahalı bitkisel bir süt göstereceğim size. Bunu geçen hafta bir al bir alın bedava kampanyası vardı ve şu anda ne kadar? Şok geçiriyorum izleyince ya. Geçen hafta iki tanesini 89 liraya almıştık. Bu hafta bir tanesi 133 lira. Şunu denemedik bu arada. Hala çok denemek istiyorum. Merak ettim. Şimdi ya Türkiye'de böyle bir şeylerin aniden bu kadar pahalaşması. Bir şeylere merak ediyorum. Sekin karamel macchiato'sunu denemek istiyorum. Arkadaşlar annem için dersine geçmiş. Süpürgelerin abi. Tek mağazaların diğer kısmında çalışmıştım. Annem dersine bak arkadaşlar. Bu bir umut. Dersin eline geçecek. Yakın zamanda diye düşünüyorum. Anneciğim. İnşallah. Dyson, Lila, Jumbo. Burası zemin kattaki olsun diye pazarın olduğu yer. Bella Mansion. Kokuya bak. Karaca var. Önde annem var. Korkmaz. İngiliz Home. İşte böyle çok güzel dizaynını da çekmek istiyorum. İnsanlar çok çektiler Lilens. Böyle kristal. Şöyle. Yani gerçekten çok güzel oldu. Özellikle tavan detayları aşırı güzel yapılmış. Bayağı güzel. Yani aslında bazen diyorsun mesela normal AVM gibi geliyor böyle yukarılara çıkınca ama tabii dizaynı vesaire farklı. Ve bence İstanbul'daki siteler çok daha güzel. Yani en az onun kadar güzeldir yani. O dışarısı kısmına çıkmadık bugün ama yani gerçekten mükemmel ötesi. Mükemmel ötesi. Konuşalım. Burası zaten gratis falan göstermiştim. Daha sonra üst katlara falan çıkarsak daha başka vloglarda gösteririm ama bilmiyorum vlogu nasıl kapatırım. Kapatsam mı ya da bilmiyorum. Abi nasıl çıktı vlogta? Konuş biraz, sen bu vlogda az çıktın.
Evet, prensesi çok güzeldi.
Nasıl geçti günü?
Harika bir orkestraydı. Çok beğendim. Her şey mükemmel.
Değil mi?
O bayraklar, o ambiyansa.
Evet. Fikrimin İncegül nasıl söyledi adam?
Fikri İncegül'ü. Ondan sonra hangi... Bir dakika. Memleketim, Parla, 100.
Çok güzel.
Yıl Marşı.
Evet.
Her şey mükemmel.
Cumhuriyet Bayramı mesajın ne alalım?
Cumhuriyet Bayramı ile ilgili mesajım şudur.
Şurada mektup mu yazıyor?
Allah herkesin kalbine göre versin.
Ne?
Sana diyorum. Kapalı kaldım.
<laughs> Allah arkadaşlar Cumhuriyet Bayramı mesajımız Allah herkesin kalbine göre versin.
Lütfen. Tamam.
Ay bu kızı o kısım koyacağım.
Hayır koyma lütfen. Lütfen hayır koyma.
Koydum.
Herkes
Artık çok geç. Tukanlar kırıldı fragmanda.
Ya hayır lütfen.
Cumhuriyet Bayramı mesajı Allah herkese kalbine göre versin. <laughs> Ay böylece.
Ya heyecanlandım, panik yaptım. Diyeceğim bilemiyorum. Tamam lütfen.
Ay çok güzel.
Hayır.
Şeyde Arda Turan ne 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nda bayram kutlu olsun diye Kurban Bayramı kutlu olsun mu demiş. Öyle bir şey vardı. Şey pardon 19 Mayıs Çocuk Bayramı mı bir şey mi? Gençlik ve Çocuk Bayramı mı öyle bir şey. <laughs> Cumhuriyet Bayramı mesajı Allah herkese kalbine göre versin. Tamam Allah herkese kalbine göre versin. Atamın kemikleri şu an sızlıyor. Sızlamıyorsa da. Diyordu gerçi kimlerin elinde. Gülme gülme. Cumhuriyet Bayramı mesajı Allah herkese kalbine
Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı.
Allah herkese kalbine göre versin.
Atatürk'ümüz bizim için bize harika bir Türkiye bıraktı.
Evet.
Çünkü barışçı, savaştan uzak,
Hı hı.
herkesin bir arada mutlu beraberliğinden dolayı ülkemiz adına, ulusun, Cumhuriyet adına mükemmel bir zaman.
Evet. Evet. Minnettarız atamıza.
Evet.
Çok özlüyoruz, çok seviyoruz. Onu tanımadan da yani. Gerçi tanıyoruz, neler yaptıklarını biliyoruz ama. <laughs> Ama çok güzel. Cumhuriyet Bayramı mesajı da Allah herkese kalbine göre. Ama o kızı koyacağım. <laughs> Fragmanın başında.
Hayır lütfen koyma. Peki. Lütfen hayır koyma.
Ay çok güzel o.
Herkes güzel.
Boğazıma ağrı var ha. Ne bilmiyorum. İnşallah dünkü buzun şey değildir.
Lütfen koymayacaksın değil mi? Hayır koyma.
İzlersin buraya son kısımda. Cumhuriyet Bayramı mesajı arkadaşlar Allah herkesi kalbine göre versin. Cumhuriyet Bayramı mesajı. Çıkma çıkma. Cumhuriyet Bayramı mesajı Allah herkesi kalbine göre versin. Allah herkesi kalbine göre versin. Kurban Bayramı Allah herkesi... Ay aman ya. Annesi arkadaşlar bayılacağım gülmekten. Dostlarım şimdi AVM'den çıktık. Bilmiyorum, güzel bir gündü yani. Güzel bir Cumhuriyet Bayramı kutlamasıydı yani. Müzikler falan çok güzeldi. Orkestra çok güzeldi. Atmosfer, modumuz çok yüksekti. Umarım siz de beğenerek izlemişsinizdir. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Aslında eve gidip üstümü falan çıkarıp böyle konuşmalı bir şekilde kapatmak istiyordum ama kulak başında.
Ama dedim daha fazla uzatmayayım. Çünkü uzatınca uzuyor. Çok böyle sıkmanızı da istemiyorum. Tadında kalsın. Böyle bir vlog koymak istedim Cumhuriyet Bayramı'na. Yani yetişmeye çalışacağım. Yani taş çatlasa 2 güne falan yetiştiririm diye düşünüyorum. Bugün 29 Ekim'de çektim zaten bu videoyu. Umarım beğenerek keyifli edersiniz. Size yapıyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve Instagram'dan artı TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Size öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eve geldim, videoyu kapatmıştım ama öyle bir video izledim ki anlatamam size. Videoyu uzun hala aslında shorts olarak ekleyeceğim ama buraya da belki çok, yani zaten 1,5 dakikalık video belki eklerim.